Geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildi. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mektanyum Akını.
Ee, Nonetler hakkında daha çok bilgi alabildiniz mi?
Son savaştaki verileri sürekli analiz ediyorum ama şifreli gibi ve onu henüz çözmeyi başaramadım.
Şu bilge beni daha çok düşündürüyor.
Beni de. Kafasındaki dünya ideali hakkındaki sözleri tüyler ürperticiydi, öyle değil mi?
Bize zarar vermek istediği kesin ama... Ama çok geçmeden planını öğrensek iyi olur.
Ne düşünüyor olabilir?
Bunu çözmemiz gerek.
Hmm.
Ama burada öylece oturamayız. Şu anki barışı kazanmak için çok çalıştık ve onu öylece kaybedemem çocuklar. Onu her ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Evet.
Evet.
Reptak?
Hı?
Eğer istersen senin yardımını da alabiliriz.
Gerçekten mi?
Evet. Unutma, sen ve Jakor, Dragonoid Destroyer'in sıçrama saldırısıyla uyumlu olan iki Bakugansınız. Yani takımın ayrılmaz bir parçasısın. Hepimiz bunu düşündük ve gelecek bütün savaşlarda Dan ve Drago ile ortak olmanın çok iyi olacağına karar verdik.
Ah.
Sorun nedir Reptak? Bu ikisiyle ortak olmak gerçek bir onurdur. Ben de onu dedim Rockster. Her söylediğimi tekrarlamayı keser misin?
Hey, sakin olun.
Reptak. Hmm. Neden gönülsüzsün? Odaklı olmalıyız.
Minnetsiz davranmak istemem arkadaşlar. Ama sorun şu ki ben Gans'ın ortak Bakuganıyım.
Gerçekten tuhaf.
Aynısını diyecektim.
Tekrarlaman gerekmez, bu lafın gelişi.
Bakugan Savaşçıları. Gizemli Bağ.
Gans, o maskenin ardındaki sen misin?
Hey, işte buradasın.
Ha?
Neden öyle çekip gittin ha? Hepimiz seni çok merak ettik dostum.
Üzgünüm.
Dinle, sana istemediğin bir şeyi zorla yaptırmak istemiyoruz. Ama inan bana, sen bu takımın bir parçası olabilecek güçtesin.
Sizinle savaşmayı istemediğimden değil de. Sadece size ayak bağı olmaktan korkuyorum çünkü dikkatim çok dağınık. Gans'ı düşünmeden duramıyorum.
Endişelisin, bunu anlıyoruz.
Gerçekten mi?
Ben ve ben ayrıyken hayatımın en zor dönemiydi.
Vay canına, daha önce ayrıldığınızı bilmiyordum.
Evet, bilirsin işte.
Bizim kadar uzun süre ortak olunca inişler ve çıkışlar oluyor tabii.
Hmm, kesinlikle. Ve bu zamanları atlatmak ortaklığınızı daha da güçlendiriyor çocuklar.
Anlıyorum.
Reptak, Gans orada bir yerlerdeyse o da seni bulmayı, senin onu bulmayı istediğin kadar istiyordur bence.
Öyle mi dersin? Sanırım haklısın.
Heh. Güzel. Şimdi ortağını arama zamanı dostum.
Drago, bizden çok daha genç bir Bakugan tarafından yenildiğimize inanamıyorum.
O zaman neden kuyruğumuzu kıstırıp bekliyoruz ki? Geri dönmeli ve o böcekleri ezmeliyiz.
Yenildik çünkü yeterince güçlü değildik. Öyle değil mi Bilge?
<laughs> Sınırlarını bilmen çok etkileyici Mutabrit.
Yeterince güçlü değil miyiz? Bu imkansız.
Öyle mi Kodakor? Kolektif gücünüz Mektavius Destroyer'i çağırmaya yetmiyor olabilir ama onu uzun süre tutamıyorsunuz ve bir kez yenildiğinde onu yeniden öne sürecek gücü bulamıyorsunuz. Gücünüzü yenilemenin daha hızlı ve etkin bir yolunu bulmalısınız.
Hmm. Yenilemek mi? Yani bizim yeteneğimizle Bakuganlar isteyerek Mektogan çağıramıyorlar mı?
Hmm.
Mektavius Destroyer bana lazım değil. Savaşçıları tek başıma yenerim ben.
Bu boş bir çaba olur dostum.
Ne?
Bakugan savaşçıları gördüğünüz gibi güçlü bir bağla bağlılar. Onları tek başına yenmeye çalışmak çok aptalca bir hamle olur Betadron.
Neyse ne.
Taktik değiştirir ve içlerinden birini gruptan ayırabilirseniz hepsini yenme şansınız olabilir. Ama tabii bu sadece bir teori.
Anlıyorum.
Hadi yapalım.
Hırsınıza gerçekten hayranım.
Gans mı dedin? Hayır, üzgünüm dostum. Sen?
Hayır.
İçinizde Ganz'ı gören var mı?
Hı?
Üzgünüm, yardım edemiyoruz.
Ganz'ı gördün mü dostum?
Hayır.
Belki de sen görmüşsündür diyorduk.
Bu pek de iyi gitmiyor.
Sabırlı ol.
Bugünlük bu kadar yeter. Yarın diğerlerini de getirir, arama çemberini genişletiriz çocuklar. Tamam mı?
Niye olur?
Riptak!
Neler oluyor?
Sorun nedir?
Bu Gans.
Ha, nerede?
İşte orada.
Ha?
Gans! Bekle!
Reptak bekle.
Gidelim.
Tamam.
Ha? Ha? Nereye gitti? Gans! Ben Reptak! Hadi! Benim dostum! Gans!
Reptak!
Gans'ı buldun mu?
Buraya girdiğini gördüğüme yemin edebilirim.
Hey, onu gördüğüne emin misin dostum? Belki de yanlış görmüşsündür.
Yanlış görmedim. Onu gördüğüme eminim.
Ha? Yine mi sen?
Bilge.
Şimdi ne var?
Ben de sizi bekliyordum.
Ne istiyorsun?
Dikkat et Tren.
Tamam.
Son savaşımızdan sonra yeniden karşılaşmayı iple çektim.
Heh. Yenilmeye doyamadın mı?
Evet, onun gibi bir şey. Ne diyorsun? Ha Kuso?
Başla bakalım. Ben hazırım.
Bakugan, savaş!
İşte tıpkı Gans gibi atıyor.
Bakugan, savaş! Baku Skyrider! Sıçra! Kalk Darkus Kodokor! Baku Skyrider sıçra! Kalk Darkus Mutabrit! Baku Skyrider sıçra! Kalk Darkus Betatron!
Hadi başlayalım dostum.
Tamamdır.
Bakugan! Savaş! Baku Skyrider sıçra! Hadi Pyrus Fusion Dragonoid!
Derin bakumetresi savaş aktivitesi gösteriyor.
Bundan paçayı sıyıramazsın.
Yetenek etkin. Dövüş darbesi. Yetenek etkin. Gizli saldırgan.
Ee. Ha? Oh. Oh.
Drago!
O çok hızlı. Ayrıca durumu zorlaştıran yok olma yeteneği de var.
O gün o gün. Seninle hesaplaşacağız Drago. Dodoko, Utabrit, gidelim hadi.
Emredersin.
Yetenek etkin. Gece patlaması.
Ha?
Hazır ol Drago.
Yenileceksin.
Yetenek, etkin, Dragon yüksek top.
Yetenek etkin. Desole.
İşin bitti.
Drago!
Bizi böyle uzun bir süre mahkum edip paçayı yırtacağını mı sandın Drago?
Onu rahat bırakın.
Yetenek etkin. Hadi Mastburn.
Drago!
Bu çok korkunç. Gans neden böyle bir şey yapsın? Bu o mu? Emin olamıyorum. Bilge, bana şimdi doğruyu söyle. Sen benim ortağım Gans mısın?
Ha! Olamaz. Reptak, sen ne diyorsun?
Sence Bilge sahiden Gans mı?
Size daha önce de söylemeliydim ama buna kendim de tam emin olamadım. Ne var ki atma stilleri birbirlerinin aynı. Görmezden gelemezdim.
Aa, dostum, sen ciddi misin? Hadi biraz cesur ol. Bize yüzünü göster korkak.
Maskenin arkasına bakmak istiyorsan gel ve onu çıkar Kuso. Tabii bunu yapabilirsen.
Tamam. Madem böyle oynamak istiyorsun oynayalım.
Bekle birazdan.
Ha?
Bu savaşın bir parçası olmalıyım. Lütfen.
Emin misin?
Ortağın olmak istediğime eminim.
Tamam.
Hadi yakala.
Ha, işte başlıyoruz dostum. Bakugan! Savaş! Baku Skyrider sıçra! Hadi Eos Reptak!
Haklı olup olmadığımı keşfetmeye kararlıyım.
Aa!
Gerçeğe ulaşmak için karşıma çıkan herkesle savaşırım.
Beni geçemeyecek olman çok kötü.
Kaybol!
Yetenek etkin! Seren kancası!
Saldır!
Bu numarayı bir daha yemeyiz dostum. Yetenek etkin! Göz kalkanı!
Onu görüyorum. Saldır!
Senden hesap soracağım.
Bırak onlarla kardeşlerim savaşsın. Benim tek derdim Drago.
Pekala, gel de yakala seni ucube. Yetenek etkin. Dragon yüksek top.
Yetenek etkin. Orion kalkanı.
Bu bizi durduramaz dostum. Yetenek etkin. Dragon Astral.
Elinden gelen bu mu?
Aa! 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 Artık sizden sıkıldım. Utabrit, Podokor.
Emredersiniz efendim. Derhal.
Yardım lazım mı?
Hayır, ben hallederim.
Dostum, bunlar çok sert.
Dan, orada mısın?
Ha? Mira.
Şimdi size savaş giysileri aktaracağım.
İyi fikir, teşekkür ederim.
Koordinatlar kilitlendi. Savaş giysileri Doomtronic sıfır bir ve sıfır iki. Aktar. Aktarma ve tutunma tamamlandı. Savaş sistemi hazır. Senkron oranı yüzde yüz.
Bu büyük süslü giysiler de ne?
Bu bir tür silah sistemi mi?
Kesinlikle fark etmez.
Birazdan görürsünüz. Hazır Reptak.
Tamamdır.
İşte bu. Hadi.
Alın size serseriler.
Kazanıyoruz.
Henüz bunu kutlamayalım.
Evet. Devam edin çocuklar.
Bu ikisi düşündüğümden çok daha dişliymiş. Podokor, Utabrit, Bakuganlar birleşin!
Bu da ne böyle?
Bilmiyorum.
Ama iyi bir şey olamaz.
Ha, neler oluyor? Şunu gördünüz mü? Nedir bu böyle?
Büyük çirkin bir kuşa benziyor. Ah.
Ha?
Ha? Aha!
Birleştiler.
Bu çılgınca bir şey.
Çılgınca değil. Bütün güçlerini toplayarak en üstün saldırı moduna geçtiler. Hepsi bu kadar.
Ve şimdi sonun gelecek Drago. Bu defa kesin.
Kombine yetenek etkin. Gökyüzü panzeri.
Beklemenin hiçbir faydası yok.
Liderliği ben alayım Drago. Ne?
Bu güçlü bir kalkan.
Gökyüzü panzeriyle bir savunma kalkanı bütün gövdeyi koruyabilir ve bu esnada üç parçadan da saldırılar sürdürülebilir.
Reptak. Aa! Aa!
Drago, Reptak, çıkın oradan.
Çok geç sersemler.
Ha, arkadaşlar, beni duyabiliyor musunuz?
Onlardan kurtulmalıyız.
Beni yenmelerine izin veremem. Bilge'nin gerçek kimliğini bilene dek asla olmaz. O ve Gans aynı kişi mi bunu bilmem gerekiyor.
İyi misin?
Yardımın gerekiyor.
Biz bir takımız. Gerçeği bulmana yardım edeceğim. Ama önce gücünü bana vermen gerekiyor.
Senin olsun.
O zaman hadi saldıralım Reptak.
Ben hazırım Drago. Bakugan birleş.
Bakugan birleş!
Bu ışık. Orada neler oluyor böyle?
Drago, Reptak.
Bu olamaz.
Birleştiler.
Ne kadar da ilginç.
Ha, şimdiden
Evet, kombine yetenek etkin. Alev harbi topu.
bu hız inanılmaz. Gücümüzün potansiyeli akıl almaz Reptak.
Biliyorum Drago, bunu ben de hissedebiliyorum.
Hadi yapalım şunu millet.
Evet.
Bunu anlamıyorum. Onlar da kombine olmayı nasıl becerdiler?
Ardışık yetenek etkin. Dragon sonsuz güç. Alev harbi topu.
Ha, işim bitti. Ha.
Bilge.
Hmm. İşler planladığım gibi gitmedi. Ne var ki bugün çok değerli bir şey öğrendim.
Neymiş o?
Sanırım size söylemek için gelecek seferi bekleyeceğim.
Hemen buraya gel. Korkak. Hala Gans olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesin olarak söyleyemem.
Ben de emin değilim. Ama eğer oysa gözlerini açıp iyiliğin tarafına geçmesini nasıl sağlarım?
Shun ve yeni ortak Bakugan'ı Jakor harika bir ekip. Onları tanımasam yıllardır birlikte savaşıyorlardır derdim. Bu yüzden Jakor'un birkaç arkadaşının onu yeni Vestroia'ya gitmeye ikna etmeye çalıştığını duyunca çok şaşırdım. Galiba Bilge ve Kötü Kalpli çetesi gelince bazı Bakuganlar dünyada yaşama fikrini bir daha düşündüler. Neyse ki Jakor onurlu bir dostumuz ve Bilge'den kurtulmamıza yardım edecek.
Kayıp Bakugan.
Gelecek bölümde Jakor nasıl savaşıyor göreceksiniz. Öyle etkileyici ki inanamayacaksınız.